VFD-E serisi sürücülerde akım için analog sinyal kaybı davranışı. Burada 420 mA analog frekans girişimiz için 420 mA sinyalimizin kesildiği bir durumda sürücümüzde default fabrika ayarlarında AERR hatasıyla karşılaşmaktayız. Serbest duruşa alarak ekranda display'de AERR analog error hatasını görebilmekteyiz. Eğer ekranda AERR hatasını görüyorsanız ACI'dan vermiş olduğunuz 420 mA sinyalinizi muhakkak kontrol edin. Bir şekilde frekans bilgisi alınamamakta, sürücüye analog bilgi gelmemekte. Tabi bu sinyal kaybı davranışı değiştirilebilir 02.06 parametresinden. Default olan bir değeri serbest dur ve display ekranda AERR hatasını göster olarak gelir. Burayı dilerseniz frekans kaybında, analog sinyal kaybında son frekans komutu ile ayarlanmış son frekans komutu ile çalışmaya devam et, yani 2 yapılarak düzenlenebilir ya da 0 Hz'e yavaşla denilebilir.